Efendim, sebebi ziyaretimiz Manipülasyon kanalında Zhiyun markasının Weebill üç modelinin kutu açılımıyla karşınızdayız. Bu kutu açılımından sonra güzel bir inceleme videosuyla beraber bir test yapacağız. O da ikinci video olarak daha sonra kanala yüklenecek. Şimdi müsaadenizle ben bu an için beklettiğim sticker'ı şöyle açıyorum. Ve bizi şu an çok değişik bir valiz karşıladı. İlk defa böyle bir çantaya geçildi. Bir dakika şöyle aşağı alayım. Şimdi bunun en güzel yanı şurada bir bölmesi var. Şu tarz aparatlarınız bu bölmeye geliyor. Kablolar vesaire. Hızlı takıp çıkarma anlamında bu plate ile beraber güzel bir dönüm noktası oldu Zhiyun için. Onun haricinde burada bizi karşılayan işte kamera bağlantı kabloları var. Ve işte karşımızda bu kadar mı? Bu kadar, evet. Weebill S'ten Weebill üçe geçişte ilk temel farklara gelecek olursak şu kol ve şu bilek desteği gerçekten kullanım anlamında rahatlatıcı ve güzel bir yenilik olmuş. Yani şu tutuş ya da şu tutuş. Onun haricinde şurada bir dahili ışığımız ve aynı zamanda dahili bir de mikrofonumuz mevcut. O da burada. En büyük yenilikler bunlar. Gördüğünüz gibi Weebill üç bu şekilde. İlk incelememizi yaptıktan sonra güzel bir test videosuyla beraber daha detaylı, daha ayrıntılı bilgiler de paylaşacağız. Şu anlık genel görünüm bu şekilde. Ben açıkçası tasarımına bayıldım. Kullanım anlamında beni ne kadar kolaylaştıracak ve Weebill S'ten ne kadar farkı var, bunları da zaten deneye deneye görmüş olacağız. Bunları da bir sonraki videoda anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.